Cevat Kelle evinde yaklaşık 3 ay kadar sağ ayağının iyileşmesini beklerken bir yandan da devamlı cinayet polis amirliğinden polisler kendisini evinde ziyaret etmekteydiler. Polisler devamlı Cevat Kelle'ye artık adam öldürme gibi bir şansının olmadığını, çünkü ellerinde yüksek mahkeme tarafından alınmış bir karar olduklarını söylüyorlardı. Eğer olur da tekrardan adı cinayet işlerine karışırsa sorgusuz sualsiz F tipi cezaevinde ömrünün sonuna kadar yatacağına karar verilmişti. Bu durum Cevat Kelle'yi çok rahatsız etmişti. Çünkü Başkomiser Namık'tan henüz intikamını alamamıştı. Bu nedenle de huzursuzdu. Cevat Kelle'nin evinde artık kedisi Kara Kedi Rıfkı ve onun peşine takılmış olan başka bir dişi kara kedi vardı. Kara Kedi Rıfkı ve diğer dişi kara kedi beraber yaşıyorlar. Hatta kedinin karnı burnundaydı. Doğumuna pek bir şey kalmamıştı. Cevat Kelle kedileri rahatsız etmiyor. Kendi hallerine bırakmıştı. Zaten doğru düzgün kedilerin bakımına da üstlenmiyordu. Ara ara verirse kuru mamayı kabın içine dökerek balkonda bir köşeye bırakırdı. Kara Kedi Rıfkı devamlı evin çevresinde fare, kuş gibi hayvanları avlar, eve getirir ve diğer kara kedi ile beslenirlerdi. Cevat Kelle'yi devamlı evinde Kel Tevfik ve mahallenin esnaflarından olan Nalbur Kör Necati ziyaret ederlerdi. Böylelikle de Cevat Kelle evde pek sıkılmazdı. Dostlarıyla birlikte içer, boş boş muhabbetler ederlerdi. Kel Tevfik bir gün yine elleri dolu bir şekilde Cevat Kelle'nin evine gelmiş. Balkonda sofrayı kurmuşlar ve kafaları çekiyorlardı. O sırada Kara Kedi Rıfkı uzun uzun miyavlayarak devamlı evin salonundan balkonun kapısına geliyor. Cevat Kelle'ye bakıyordu. Cevat Kelle hiç oralı olmuyordu. Kel Tevfik en son dayanamayarak "Abi, bu Rıfkı'nın nesi var? Bir tuhaf davranıyor bugün" dedi. Cevat Kelle ise "Bırak şu müptezel kediyi, ampır ampır miyavlayarak işte" diyerek güldü.
Tam Kel Tevfik konuşacakken kara kedi Rıfkı ensesinden tuttuğu yavru bir kediyi balkona bıraktı ve tekrar içeri girdi. Diğer yavruları tek tek balkona getirdi. Toplamda 6 tane yavru kedi balkonun ortasında duruyordu. Gözleri açılmamış, miyav miyav ciyaklıyorlardı. Cevat Kelle, hasiktir, şimdi evde 8 kedi oldu diye kendi kendine söylendi. Sonra da Tevfik, şu nalbur kör Necati'ye bir uğra da yavru kediler için sana karton marton versin de evin salonuna kedilere bir yuva yapalım. Yazık günahtır. Karda kışta sokağa atılmaz bu yavrucağızlar dedi. Gelirken de bakkaldan süt filan al da yavrulara verelim dedi. Aslında bu durum Cevat Kelle'nin hoşuna gitmişti. Yavrularla biraz zaman geçirmek ona iyi gelecekti. Belki de polislerden almış olduğu uyarılarla birlikte kedilerin dünyaya gelmesi ona bir işaretiydi. Yeni bir hayata başlayabilir, artık cinayet işleme olaylarına da karışmayabilirdi de. Cevat Kelle yavru kediler ve kara kedi Rıfkı ile 4 ay zaman geçirmiş, kediler büyümüşlerdi. Nalburdan getirdiği kartonlarla da güzel bir yuvada evin salonuna yapmıştı. Cevat Kelle kendisini iyi hissediyordu. Başkomiser Namık'ı tamamen unutmuş, cinayet işlerini de bırakmıştı. Varsa yoksa kedilerdi. Ama gel gelelim Cevat Kelle kedilerle bu kadar ilgilenirken yolunda gitmeyen bazı şeyler vardı. Kediler normalinden fazla gelişmişler ve de doymak bilmez bir iştaha sahiptiler. Cevat Kelle artık kedilere mama almaya yetişemiyordu. Mamaları önlerinde bulur bulmaz nefessiz bir şekilde yiyorlardı. Cevat Kelle de artık sizin de babanız gibi dışarıda avlama vaktiniz gelmiş geçiyor diyerek balkon kapısını açarak kedileri salıverdi. Kara kedi Rıfkı, eşi ve 6 yavrusu çabucak balkondan evin bahçesine atlayıp uzaklaştılar. 2-3 gün eve gelmeyen kediler tekrardan eve gelmeye başladılar. Her geldiklerinde boylarından büyük hayvanları yakalayıp getiriyorlardı. Martı, horoz, tavuk, sincap gibi hayvanları avlıyorlar ve onları vahşi bir şekilde yiyorlardı.
Artık fare, kuş gibi ufak tefek hayvanlarla avlanmakla uğraşmıyorlardı. Bu durum Cevat Kelle'nin kafasına takılmıştı. Bu kediler niye böyle oldular diye kendi kendine düşünüyordu. Gel gelelim. Aradan 2-3 ay geçmiş. Kediler daha da vahşileşmiş ve dişleri normal bir kedinin dişlerinin boyutunun yaklaşık 3 katı kadar olmuştu. Cevat Kelle'nin evine o gün Nalbur Kör Necati gelmişti. Elleri yine dolu bir şekilde bakkaldan rakı ve meze çeşitleri almış. Kafayı Cevat Kelle ile çekme niyetindeydi. Hava o gün epeyce sıcak olduğundan balkonda oturmak yerine evin salonunda masayı kurmuşlar. Klimayı açarak demleniyorlardı. Havanın sıcaklığından dolayı kara kediler evde bitkin düşmüş. Evin her bir köşesine yayılmış uyumaya çalışıyorlardı. Kafayı hafif bulan Cevat Kelle ve Nalbur Kör Necati de muhabbetin dibine vuruyorlardı. Cevat Kelle Necati'ye tuvaletinin geldiğini söyleyerek yanından ayrılıp tuvalete gitti. Masada tek kalan Nalbur Kör Necati poşetinden dolma konservesini çıkardı ve açma kısmını sıkıca kendine çekerek açmaya çalıştı. Bir anda keskin metal Necati'nin elini kesti. Parmağından kanlar hızlıca yere doğru damlamaya başladı. Kediler kanı görür görmez hemen Necati'nin yanına geldiler ve Necati'ye tıslayarak uzun uzun bakmaya başladılar. Daha sonra içlerinden biri yere akan kanı yalamaya başladı ve diğer kara kediler de eşlik ettiler. Necati bu durumdan tırsmış ve kedilerin kendisine bakmalarından korkmuştu. Tam Cevat abi bir baksana buraya der demez kara kedi Rıfkı Necati'nin boynuna atlayarak şah damarını ısırarak koparttı. Şah damardan fışkıran kanlar evin tavanına doğru aktı. Bir anda her yer kan içinde kaldı. Necati orada can vermiş ve tüm kediler üstüne üşüşüp Nalbur Kör Necati'yi yemeye başladılar. Kediler o kadar acıkmışlardı ki Kör Necati'nin vücudunu dakikalar içinde paramparça edip tüm iç organlarını dışarıya çıkarmışlardı.
Tuvalette sızan Cevat Kelle kedilerin yüksek bir ses tonunda hırlamalarından dolayı bir anda kendine gelip "Hasiktir, ne oluyor içeride?" diye bir anda oturduğu klozetten kalkarak donunu ve pantolonunu çekerek tuvaletten çıktı. Evin salonuna gelen Cevat Kelle gördüğü manzara karşısında adeta şok geçirmişti. 5-10 dakika önce yalnız bıraktığı arkadaşı Nalbur Kör Necati kediler tarafından paramparça edilmiş. Vücudunun yarısı yenmiş bir şekilde sandalyede oturur vaziyette duruyordu. Kediler ise kan içinde kalmış vücutlarını yalayarak temizliyorlardı. Cevat Kelle ne yapacağını şaşırmış bir halde ayakta hareketsiz bir şekilde beklerken o esnada kapı çaldı. Zilin sesiyle anlık şoktan kurtulan Cevat Kelle kapıya doğru ilerledi ve kapıyı açtı. Karşısında başkomiser Namık'ı gördü. "Hayırdır kelle, beni gördüğüne pek sevinmedin galiba. Bak sana rakı getirdim. Uzun zamandır sesin soluğun çıkmıyor. Ne yapıyorsun merak ettim diye geldim" dedi. Cevat Kelle'nin az önce kedileri tarafından parçalanan Nalbur Kör Necati'nin cesedini gördükten sonra hala kendinde değildi. Bunu fark eden Başkomiser Namık, "Biliyorum beni gördüğüne pek sevinmedin kelle. Bak ama sana rakı getirdim. Uzatmayalım işte. Aramızda tatsız olaylar oldu zamanında. Ama oldu bitti. İşte diyerek beni evine almayacak mısın?" Cevat Kelle dedi. Cevat Kelle Başkomiser Namık'ın son sözünden sonra kendine birazcık da olsa gelmişti. Ve buyur içeriye ve göreceklerine şimdiden hazır ol dedi. Başkomiser Namık, neye hazır olacakmışım lan İbne müptezel seni. Ampır ampır konuşup da adamın canını sıkma. Bak sana rakı getirdim diyorum diyerek içeriye girdi. Ve evin salonunun sandalyesinde Nalbur Kör Necati'yi yarı parçalanmış cesedini gören Başkomiser Namık silahını çıkartarak Cevat Kelle'ye "Sen ne yaptın lan yine müptezel ibne" diye bağırdı. "Çabuk çabuk duvara doğru ilerle ve ellerini arkaya uzat" diye bağırırken telsizi çıkarıp Cinayet Büro Amirliği'ne olayı anons edip destek takviye istedi.
Cevat Kelle, ben bir şey yapmadım. Olaylar bildiğin gibi değil demesine rağmen amına koduğumunun katili, ellerini çabuk arkana doğru uzat diye tekrar bağırdı. Cevat Kelle yapmak üzere duvara doğru ilerledi ve ellerini arkasına yasladı. Ceketinden kelepçeleri çıkaran Başkomiser Namık Cevat Kelle'ye doğru tam ilerlerken hızlıca koşarak gelen Kara Kedi Rıfkı havaya doğru zıplayarak Başkomiser Namık'ın boynuna atladı ve Nalbur Kör Necati'ye yaptığı gibi komiserin şah damarını ısırarak kopardı. Başkomiser ne olduğunu anlayamadan yere yığıldı ve boynundan harıl harıl kanlar akmaya başladı. Başkomiser Namık oracıkta can vermişti.